Herkese selam değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Videoma ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda X R P, S H I B ve Reef birimlerini inceleyeceğiz arkadaşlar. Olası senaryolarından bahsedeceğiz. Destek, direnç, trend kavramlarından bahsedeceğiz. Dün sabah bir anket paylaşmıştım arkadaşlar. Bugün hangi birimin analizini yapalım diye ve en çok oy olan üç birimi analiz edecektim. X R P, S H I B ve Reef birimleri en çok oyları aldılar ve ben de onların analizlerini yapıyorum. Yarın sabah da yani yirmi dokuz Ekim, bu arada bayramınız kutlu olsun, onu da söyleyeyim arkadaşlar. Çok güzel bir gün yarın. Ee, yirmi dokuz Ekim sabah saat dokuzda da aynı şekilde, e, böyle bir analiz paylaşacağım. Açıklama kısmında buranın linkini veririm. Buradaki linkten oluşa, ulaşabilirsiniz. Ankete oy verebilirsiniz. Ek olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Abone sayımız bin üç yüz oldu. Sizlere gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Ve bu, e, haberin şerefine, bu güzel haberin şerefine arkadaşlar V I P üyeliğimizin, e, minik bir kampanya yaptım diyelim. Normalde bir aylık, üç aylık ve sınırsız sürelik, e, süreliğine V I P üye-, üyelik satıyorduk. Bir aylık üyeliklerde on beş gün ben ekleyeceğim. üç aylık satın alımlarda da bir ay ben ekleyeceğim arkadaşlar. Ee, böyle bir kampanya yaptık. Hem bin üç yüz abone olmamızın şerefine hem de yarın yirmi dokuz Ekim, e, çok çok şanlı, şerefli bir gün. O yüzden, e, böyle güzel bir kampanya yapmak istedim arkadaşlar. Şimdi ilk birimimiz olan X R P'ye geçiş yapalım. Daha, daha önceki yapmış olduğum analizlerin çok güzel çalışmış olduğunu burada görebiliyoruz ve, e, X R P birazcık, e, hani şu düşüşü yaşayış zamanı olarak güzel bir zamana denk geldi. Çünkü hem doksan sekiz sent civarındaki destek noktasını tutundu, hem de Gann fanı indikatörü ve, ve Fibonacci hız direnç fanı indikatörü destekli. Buradaki kesik mavi çizgi, e, trendine, yani düşüş trendine özür diliyorum, tutunmuş oldu arkadaşlar. Ve, e, böylece aynı anda iki önemli noktadan destek alabilecek, e, konuma geldi. O yüzden e, şanslı dedim yani videonun başında, daha doğrusu az önce. Şimdi şöyle, şu anki fiyatlandırma arkadaşlar bir dolar altı sent civarında ve burada bir dolar beş sent civarında bir destek noktası olduğunu söylemiştim. Burası aslında bu bantlar biraz daha güzel çalışmış ama şunu bir tık daha aşağı çekip, e, bir nokta sıfır beş olarak direkt, e, yuvarlama olarak koyabiliriz yani buraya.
Güzel çalıştığını görebiliyoruz dediğim gibi ve daha önce destek olarak çalışacağını söylediğim bir e, alan vardı, bir destek alanı vardı. Bu da bir yedi ile bir sekiz arasında, daha doğrusu bir yedi kırk ile bir sekiz arasında bir direnç destek alanıydı. Maalesef burası aşıldı şu düşüşten sonra Bitcoin'le beraber. Şu an bu nokta, bu aralık bizlere direnç olarak çıkmakta arkadaşlar. Ve e, açıkçası burayı bant çizmem çok işe yaramış. Yani bir aralık olarak çizmem çok işe yaramış. Çünkü hem bandın üst noktasından hem bandın alt noktasından hem de daha doğrusu bandın orta noktasından hem de en alt noktasından direnç yemiş olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Son dört dört saatlik grafikte e, mumlarda gayet güzel çalışmış olduğu gözüküyor. Burada kısa vadeli yatırımcılar için aslında bu aralık çok önemli. Çünkü buranın aşılımı durumunda sizlere ek olarak şu anki fiyatlandırmaya göre nerede? Heh. yüzde üç daha vurkaç yapmanız için kar oranı sağlayacaktır buranın aşılması. O yüzden kısa vadeli yatırımcılar için bu nokta önemli. Orta vadeli yatırımcılar için de burada görmüş olduğunuz mor renkli kesik çizgi önemli arkadaşlar. Çünkü şu noktada şöyle kapatalım. Yani on Ekim'den beri oluşan dört saatlik mumlarda bir düşüş trendi var ve buradaki e, mor kesikli çizgi de buradaki düşüş trendini sembolize ediyor aslında. Orta vadeli yatırımcılar için de buradaki mor çizginin aşılması önemli. Çünkü gün geçtikçe ve buradan teyit aldıkça e, buradaki trend güçleniyor arkadaşlar. O yüzden burayı aşması çok önemli. Ardından buranın aşılımı durumunda bir on üç ve bir on altı civarında iki adet önemli direnç noktaları, noktası bizleri bekleyecek olumlu senaryoda. Orta vadeli yatırımcılar için de önemli iki adet noktamız var arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi bir dolar yirmi dört sent civarındaki direnç noktası. Çünkü buranın aşılımı durumunda bir otuz bir ve bir otuz beş noktalarına kolayca gelecektir. Ve e, aynı zamanda buradaki turuncu kesikli çizgide bir e, bu kadar daha önemli, yani bir yirmi dört civarındaki direnç kadar önemli arkadaşlar buranın aşılması. Tabii ki bu ne zamana kadar geçerli? yirmi dört Kasım, yani bir ay sonrasına kadar geçerli arkadaşlar ki zaten bir ay sonrasına kadar ben yüz tane video atmış olurum X R P hakkında. Şimdi burada ek olarak şunları söyleyeceğim. Zaten bir önceki X R P videomda bunun analizini yapmıştım ama tekrardan bir söyleyeyim. Şimdi burada arkadaşlar bir çanak formasyonu mevcut. Şu noktada şöyle bir şey mevcut arkadaşlar. Ve şayet bu birim bir dolar kırk bir sent civarındaki direnç noktasına gelirse burada bir de bir çanak formasyonu, özür diliyorum, bir kulp oluşacak. Yani çanak kulp oluşmuş olacak. Fincan da diye adlandırıyoruz biz bunu. Böyle bir formasyon oluşacak ve hedefi arkadaşlar, şöyle bunu kapatalım.
En alttan en üste çektiğimiz durumda tabii ki birazcık e, varsayımsal bir konuşma şu an. Hedefi arkadaşlar iki dolar doksan sent olacak. Tabii ki biraz daha bunun e, yukarısını olarak belirleyebilirsiniz. Şu an çok e, özenle çizmedim. Çünkü daha buranın oluşmasına var ama e, bir önemli formasyon oluşma ihtimali var. X R P'de hedef güzel yani arkadaşlar uzun vadede. Uzun vadeli yatırımcılar için de söyleyebileceğim böyle güzel bir haberim var aslında. Burada dikkat etmemiz gereken nokta hem olumlu senaryoda hem olumsuz senaryo olarak söyleyeceğim. Olumsuz senaryoda buradaki kesik mavi çizgi arkadaşlar. Maalesef buranın aşılması durumunda e, kötü durumlar oluşacaktır. Ama oluşacağını, yani buranın aşılacağını çok fazla düşünmüyorum açıkçası. Çünkü Bitcoin düzeltmesinden dolayı oluşan bir düşüş bunlar. Gayet olası ve gayet olması gereken bir düşüş aslına bakarsanız. Çünkü Bitcoin R S I toparlıyor diyebiliriz. Olumlu senaryoda ise zaten e, kısa vadeli yatırımcılar için buradaki direnç bandı, orta vadeli yatırımcılar için buradaki mor kesik çizgi, uzun vadeli yatırımcılar için de bir dolar yirmi dört sent ve buradaki turuncu kesik çizgi olduğunu söylemiştim. R S I indikatörüne baktığımızda göreceli güç endeksi diyelim. Burada görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar, şöyle çizim noktasını alalım. otuzun altına kendisini kırmış bu noktada ve bir uyumsuzluk da var aynı zamanda. Buranın altını kırdıktan sonra hemen R S I tepkisi, al tepkisi gelmiş ve şu an e, kırk yedi civarlarında seyretmekte. Gayet güzel bir noktada diyebiliriz. Ama tabii ki hiçbir zaman R S I'da şöyle yüksek e, inmeler, çıkmalar istemiyoruz arkadaşlar. Yani şurada dalgalı olması, şurada olduğu gibi, şurada olduğu gibi daha çok istediğimiz bir durum. Çünkü daha sağlıklı bir grafik sunuyor bize aslına bakarsanız. Yani R S I hakkında dediğim gibi bir tepki alışı geldi ve şu an gayet güzel bir noktada seyrediyor arkadaşlar. Ichimoku veya diğerlerine bakmayacağım. Süper trendi bak bakacağım. Şöyle bunun hemen bir ayarlarını değiştirelim. Ee, hala sat sinyalinde dünden beri. Yakın zamanda muhtemelen bundan sonraki dört saatlik mum açılırsa buradaki sat sinyali sona erecektir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yakınlarda kendi kodlamış olduğum indikatörlere de bakarak bir e, uyumsuzluk var mı kuvvetli? Zaten burada dediğim gibi bir uyumsuzluk mevcut olduğunu söylemiştim. Allah'ın emriydi yani bu yükseliş aslında bakarsanız. Tabii bu R S I mi M A C D mi? Ya bu M A C D uyuşması gerçi, uyumsuzluğu gerçi. Şöyle de göstereyim sizlere ek olarak.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu nokta en aşağıda fakat R S I'da bu böyle değil. Şöyle biraz daha R S I'de büyüteyim. Burası alt noktada buraya göre ama, e, R S I'ye baktığımızda burası daha alt noktada. Bu da bizlere uyumsuzluk veriyor aslında bakarsanız. Ama tabii çok kuvvetli olmadığı için indikatör göstermedi. Bundan da bahsedeyim dedim. Şimdi son olarak, e, benim al-sat sinyali veren indikatörlerime bir bakacağım. İndikatörlerim de şu an en son sat sinyalinde arkadaşlar. Ee, burası da burada mavi olduğu gibi veya burada görmüş olduğunuz gibi mavi olduğu, olduğunda arkadaşlar güzel bir yükseliş bizleri bekliyor aslına bakarsanız. Son olarak da bakayım bu ne veriyor bizlere. Sat sinyali verdiğinden itibaren arkadaşlar şu an yüzde iki nokta üçlük kar oranındayız arkadaşlar. V I P üyelik satın alıp bunların hepsine, yani burada görmüş olduğunuz hepsine erişim sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. X R P hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi geldik benden en çok istenen birime. Shiba arkadaşlar, benim açıkçası şahsi olarak nefret ettiğim bir birim. Hiçbir zaman da alım satım yapmayacağım bir birim arkadaşlar. Ee, şimdi şu şekilde burada görmüş olduğunuz gibi iki adet dört saatlik bir düşüş, e, var. Ve bu gayet normal. Ya bu düşüş geldi diye insanlar, e, acayip terste kaldılar gibi konuşuyorlar. Belki kalanlar da vardır ama dünyanın sonuymuş gibi tepki aldım ben. Özellikle Telegram adresinden özel, e, özel mesaj olarak bana çok kişi yazdı. Arkadaşlar gayet normal. Neden gayet normal? <laughs> Yani dünyanın hiçbir yerinde şöyle bir R S I'ye rastlanmadı. Bunun düzeltmesi gayet doğal arkadaşlar. Yani düzeltme gelecek zaten ki kendisini yetmişin altına atsın yani. Değerli dostlar. O yüzden, e, yani gayet normal bir düşüş. Peki ben neden bu alımı yapmam? Bu birimin alımını yapmam? Çünkü hiçbir projesi yok. Elle tutulabilir hiçbir güvencesi yok arkadaşlar. Evet tamam, güzel karlar elde ediyor. Yani şuradan, e, beş günde dört gün on iki saatte yüzde iki yüz on sekiz kar oranı. Dünyanın hiçbir yerinde neredeyse böyle bir şey yok ama neden ben bu birimin alımını yapmam? Çünkü ileride arkadaşlar mesela buradan alan bir insan için örnek veriyorum. Burası bence bir daha gelmeyecek. Yani sizlere böyle tekrardan yüzde iki yüz on sekiz kar ettirecek kadar olmayacak hiçbir zaman. Oldu, olduysa bile mutlaka terste bırakacak bir hareket yapacaktır arkadaşlar. Güvenmiyorum.
Her neyse, çok fazla yorumlama yapmadan istediğiniz şeyleri yapalım. Şimdi öncelikle direnç noktası zaten belli arkadaşlar. Bu nokta seksen sekiz elli üç civarındaki direnç noktası. Zaten all time high, yani en yüksek fiyat civarı orası. Buradan başka herhangi bir şekilde direnç bulunmamakta. Destek noktasında altmış dört elli bir, altmış iki otuz sekiz ve elli yedi otuz dört civarında üç adet destek noktamız var. Önemli nokta buradaki altmış iki otuz sekiz diyebiliriz. Ya da biraz daha risk almak istiyorum derseniz de elli yedi otuz dört civarını diyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü buranın açılımı durumunda tekrardan yüzde yirmi ikilik zarara uğratma olasılığı var. Bir sonraki destek noktası kırk dört altmış dokuz civarında çünkü. Tabii ki bunu aslında bir saatliğe bakarak biraz daha şöyle daha geniş ama güçsüz destek noktaları var mı? Var. Ama e, elli yedi otuz dört aşılırsa bunların pek fazla tınlanacağını düşünmüyorum arkadaşlar Shiba adına. Yani yüzde yirmi ikilik bir zararı kurtarmak için arkadaşlar yüzde yirmi sekiz kar etmeniz gerekiyor. Ya bu şöyle yüzde elli e, zararda yüzde yüz kar etmeniz gerekiyor o zararı kurtarmak için. Yani yüzde yirmi iki gerçekten azımsanacak bir zarar oranı değil. Telafi etmesi çok zor arkadaşlar. O yüzden Shiba hakkında söyleyeceklerim aslında e, grafiksel olarak bu kadar. Ha, ben sizin yerinizde olsam ne yaparım? Tabii ki zararınıza veya karınıza, kar oranınıza, zarar oranınıza göre değişir ama şayet buralardan satın alır almışsam ve bu düşüş olmadan itibaren satmamışsam beklerim. Başka yapacak bir şeyim yok çünkü. Zaten hani örnek veriyorum yüzde otuzluk bir kar oranına sahipsiniz şu an. Yani gidip de bu birimi şu an sizi tersli bırakma ihtimali çok fazla yok. Yani normal bir birim olsaydı yok ama tabii S H I B'de birazcık iş değişiyor. Ama e, normal standart şartlar altında konuştuğum için size şu anlık konuşuyorum. Yani ters de bırakma ihtimali yok. Bekleyin, yani daha yüzde elli altmış kar edebilirsiniz, elde edebilirsiniz. Şimdi R S I dediğim gibi zaten e, yorumladık. Bu düzeltme R S I'nin vermiş olduğu bir e, şöyle birazcık küçülteyim bunu. Bir tepki satışı gayet güzel, gayet olması gereken bir düşüş arkadaşlar. Hiçbir şekilde korkulacak bir şey yok. Öyle süper trend indikatörü gibi veya e, Ichimoku bulutu indikatörü gibi indikatörlere bakmayacağım. Çünkü böyle birimler için çok fazla işe yaramıyor. Yani yalan söylüyor daha doğrusu. Şu an size al sinyali veriyor olabilir ama hani bu kırk yedi kırk dört yetmiş altı civarına düşmeyecek anlamına gelmiyor. O yüzden o tarz indikatörlere bakmayacağım değerli Kripto Cenneti izleyenleri. Arkadaşlar videonun ortasında tam Reef birimini çekerken e, teknik bir aksaklıktan dolayı video sona erdi. O yüzden Reef'i tekrardan yapacağım.
Şimdi arkadaşlar öncelikle olumsuz senaryodan bahsetmek istiyorum. Çünkü son iki dört saatlik mum kırmızı yakmış durumda. Videoda mıyız? Videodayız. Şimdi öncelikle yirmi sekiz kırk altı civarında bir destek noktamız mevcut arkadaşlar. Buranın aşılacağını zannetmiyorum. Hani çok e, absürt Bitcoin'sel bir durum olmazsa buradaki destek noktasının aşılacağını pek fazla düşünmüyorum. Şayet burası aşılırsa önünde gerçekten kuvvetli diyebileceğimiz iki adet nokta var. Bir buradaki turuncu kesik çizgi, bir de yirmi yedi civarındaki destek noktası. Ki e, burada aslında ön, olumsuz senaryoda orta vadeli yatırımcılar için yirmi yedi civarındaki destek noktası çok önemli bir yer kaplıyor. Çünkü buranın aşılımı durumunda yirmi dörtlere kadar düşme ihtimali var maalesef arkadaşlar. O yüzden yirmi yedinin altına alarm kurabilirsiniz. Çok fazla şu an stop emri önermiyorum. Çünkü böyle iğne gelme ihtimali çok fazla. Yani stopunuzu patlatıp tekrardan yukarı, yukarı çıkabilir. Boşuna terste kalmayın. Hani zarar etmeyin. O yüzden mutlaka yirmi yedinin altına e, alarm kurun arkadaşlar. Hem orta vadeli yatırımcılar için hem de orta uzun vadeli yatırımcılar için. E, buranın açılımı durumunda yirmi dört seksen altı, yirmi üç otuz beş, yirmi iki kırk dokuz ve yirmi bir yetmiş dokuz civarında sırasıyla destek noktalarımız var. Ama şayet zaten buraya gelene kadar hani Allah bu birimi kurtarsın duaları etmeye başlarız. O yüzden buralar çok fazla ihtimal yok şu an. Olumsuz senaryoya geldiğimizde ise şu anda aşmaya çalıştığı, yani bundan önceki dört saatlik mumun daha doğrusu aşmaya çalıştığı ama maalesef başarısız olduğu sıfır nokta sıfır yirmi dokuz seksen sekiz yani yuvarlama otuz civarında bir direnç noktamız mevcut. Kısa vadeli yatırımcılar için buranın aşılımı önemli. Çünkü buranın aşılımı durumunda yüzde beş yüzde altı daha kar etme ihtimaliniz var. otuz bir seksen iki civarındaki noktaya kadar gitme ihtimali var yani bu birimin. Tabii ki tek mumda olacak olmayacak ama e, vurkaç için en azından e, dört ile sekiz saat arasında gerçekleşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. otuz bir seksen dört civarındaki direnç noktasının aşılımıyla da otuz dört elli bir civarında bir direnç noktamız mevcut. Burada e, orta vadeli yatırımcılar için otuz dört elli bir noktası önemli. Çünkü neden? Bu arada aynısını otuz yedi elli, otuz yedi otuz iki için de çizeceğim ama e, ups, şöyle yay yaptık. Hani şayet otuz dört civarı teyit edilirse şurada bir çanağımız zaten var. Üstüne bir de kulp oluşturma ihtimali var arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. Ee, aynı şekilde e, otuz yedi civarındaki direnç noktası teyit edilirse de burada kocaman bir e, çanak formasyonumuz oluşuyor.
Şimdi otuz dört teyit edilirse hedefimiz nere olacak? Hemen oradan bir bahsedelim. Tabii ki bu birazcık şu an varsayımsal bir çizim ama değerli Kripto Cenneti izleyenleri ortalama bir değer verir bizlere. Şayet otuz dört teyit edilirse hedefi e, elli sekiz yirmi sekiz olur Reef'in. Aynı şekilde otuz yediye de hemen bir bakalım. otuz yedi teyit edilirse de aynı şekilde altmış iki zaten. Farkları aynı. altmış iki civarı e, teyit edilecektir arkadaşlar. Yani hedef olarak bahsedilecektir. Burada e, turuncu kesik çizginin ne olduğunu da hemen söyleyeyim arkadaşlar. on iki Ekim'den beri oluşan bir yükseliş trendi diyebiliriz aslında. Ama trendin trend olması için, yani trend diye adlandırmamız için benim fikrimce üçüncü teyidi yapılması gerekiyor. Ve şu an e, üçüncü teyidini yapmadı. Sadece iki ve üçüncü teyitte, e, bir ve ikinci teyitte, kusura bakmayın. O yüzden hani şöyle bir yükseliş gelip yükseliş gelip tekrardan buradan teyit alırsa kuvvetli bir alım noktası denilebilir aslında bakarsanız değerli Kripto Cenneti izleyenlere. Reef hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar. Uzun vade hedefi dediğim gibi arkadaşlar elli sekiz ve yirmi bir, elli sekiz, yirmi bir ve altmış bir, altmış dokuz. Bayağıdır video çekiyorum. E, kafa allak bullak oldu, kusura bakmayınız. Reef hakkında da söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Şöyle bir R S I'ye bakalım hemen. Burada bir uyumsuzluk mevcut şu noktalarda. Ama çok kuvvetli değil. Ee, aynı şekilde burada bir uyumsuzluk mevcut değil. Pardon, burada mevcut değil. Şöyle kapatalım. Ama dediğim gibi bu noktalarda bir uyumsuzluk mevcut fakat çok kuvvetli değil. Tabii ki bir de benim e, M A C D ve R S I indikatörlerime bakacağım. Aa, burada bir uyumsuzluk varmış bu arada ama muhtemelen M A C D'dir. Bu R S I'de yok çünkü. Aynen. M A C D'yi gizleyelim bir de. Aynen. M A C D'yi gizleyince yok oluyor. E, M A C D uyumsuzdur bu. Çünkü R S I'de yok. Burada bir olumlu, yani pozitif uyumsuzluk mevcut arkadaşlar. Ve aslında bunun da daha alış tepkisi gelmemiş gözüküyor. E, gerçi şunu sayabiliriz belki ama yani bununki kadar kuvvetli değil. Normalde kuvvet olarak bu kadar beklenir yani. Ama tabii ki hiçbir zaman piyasada yüzde yüz diye bir şey yok. Olmaya da bilir. Reef hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Ha, süper trend indikatörlerine bakmadık.
Çok kuvvetsiz bir al vermiş aslında. Şey, sat vermiş. Aynen şurada bir sat sinyali vermiş. E, fakat çok kuvvetli olacağını düşünmüyorum. Yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. yirmi yedi sıfır üç civarının üzerinde olduğumuz sürece hiçbir problem, üstünde olduğumuz sürece hiçbir problem gözükmemekte. Değerli Kripto Cenneti izleyenleri ve değerli Reef yatırımcıları. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Video içeriğini beğendiyseniz, anlatım tarzımı beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bol kazançlar.